Evet değerli müşterilerimiz, burası Balıkesir Gönen ee, Çınarpınar tapusu ama Akçapınar'la Çınarpınar'ın arasında yüz sekiz dönüm arazisi olan çiftliğimize geldik. Şimdi tanıtıma başlayacağız. Burası e, bildiğimiz ana asfalt. Hemen sağda yukarıda e, Günaydın Et Çiftliği vardır. Onu söyleyeyim sizlere. Bölgede birkaç yerde daha çiftlikler var. Havası coğrafya olarak şimdi tanıtacağım size, harika, müthiş bir yer. Ee, şimdi burası ana asfaltımız. Ana asfalttan bu tarafa doğru dönüş e, arazimize doğru giriş olacak. Şimdi sizlere ben kamerayı alacağım. Tane tane hepsini anlatacağım size. yüz sekiz dönüm besi için tasarlanmış üç yüz baş besi ruhsatı var. İçerisinde iki adet e, lojman, e, yem deposu, hayvanların e, barındıkları dam, işletme, elektriği, her şeyini tanıtacağım sizlere. Şimdi alayım ben videoyu, kamerayı. Burası ana asfaltımız. Burası ana asfaltımız böyle. Şimdi bu taraftan böyle geliş yapıyoruz. Burası bizim zaten hemen aracımızı koyduğumuz yer. Burası çiftliğimizin yoludur. Hemen çiftliğimiz. Burası başladı. Yani asfalta cephe arazimiz burası. Şu gördüğünüz yer asfalta cephe yer bizim e, şu an satılık yerimizin içerisinde. Bakın hemen e, şöyle tanıtayım. Şurası bizim çiftliğimiz. Şimdi az sonra içerisine gireceğiz. Alt taraf gördüğünüz yer Gönen, Balıkesir Gönen. Yani Gönen'in tamamı e, kuş bakışı, Gönen'in tamamına hakim on numara bir yer. Şimdi ilk önce lojmandan başlayarak arazimizin içerisine doğru girelim. Burası arazimiz ve yolumuz. Geliyoruz şimdi. Burası yolumuz. Böyle yürüyoruz ama sol taraf, yani şu taraf şu an bizim arazimizin kendi sınırımızın içerisinde. Toplam bitişik, ee, dediğim gibi toplam dört parça, yani dört parçadan oluşmakta ama hepsi birbirine bitişik düzende. Daha yani arazinin yüz ölçümü çok büyük olduğu için daha büyük, daha güzel projelerle siz ilave ederek, ki zaten var bildiğim kadarıyla bir ilave projesi var şu anki çiftlik sahibinin. Siz devam ilave ederek devam ettirebilirsiniz. Harika bir yer. Ben çok beğendim. Gerçekten alım için muhteşem.
Şurası bize ait yüz kava elektrik trafo, trafomuz. Altındaki kırk kavalık jeneratörümüz zaten her halükarda yetecek gibi. Marşlı dinamolu yeni radyatörlü dinamomuz bu. Bu şekilde. Bakın dört silindirli benzinli kocaman e, jeneratör budur. Trafomuz bu. Devam edelim. Burası bakın artezyen kuyularımızdan bir tanesi bu. Şu artezyen kuyumuz. Muhteşem bir su var yerde. Çok bol. Acayip bol bir suyumuz var. Arazinin genel olarak e, şeyi yok. E, meyil. Çok az bir meyli var. Yani coğrafyasında çok az. Neredeyse seksen dönümü düze yakın bir kot farkı var. Tekrar aşağıya iniyor. Orayı da zaten yine biz kendi arazimizin içerisinde kullanıyoruz. Ee, devam edelim. Abi devam edelim. Bakın burası hemen ee, şu gördüğünüz yer bakıcı evi. Kırmızı çatılı, kırmızılı yer bakıcı evidir. Sporu seviyormuş. Eski mal sahibimiz bakın burası basketbol potası yapmış kendine. Şurası etrafı tellen çevrili basketbol potası. Bunlar su depolarımız depolanmış. Su depolarımız. Ee, devam edelim. Sen geliyor musun abi? Burası bakıcı evi. Şu yanındaki yer şey e, depo. Yanındaki bakın şu alt taraftaki çatısı görülen alan. Şu alt taraftaki çatısı görülen alan ruhsata işli yerlerden bir tanesi. Şurası alt taraf. Devam ediyoruz şimdi. İşletmenin içerisine doğru devam ediyoruz. Muhteşem bir havası var. Yani burada e, tarif etmek imkansız ama muhteşem bir coğrafya, serin. Gönen yanıyor şu an mesela. Burada üfül üfül serin. Gönen'den bu arada mesafemiz sekiz kilometre. sekiz kilometre Gönen ile mesafemiz. Bakın şimdi şu indirmenin yan tarafındaki üç tane cam gördüğünüz yer var ya, şurası. üç cam gördüğünüz yer şurası. Orası da patron evi. Yani patron gelip orada yaşıyor. Bayağı aşağı yukarı yüz kırk yüz elli metrekare bir evi var. Şöyle devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Şu tellen çevrili yerler. Bakın orada iki tane daha. Bakın bir tanesi şu çatısı eternit olan. Yanındaki ee, tuğlayla çevrik olan yer. Orası da bize ait bir yer. Burası ikinci su depomuz. Biz arazimize doğru gidiyoruz şu an. Böyle. Şimdi şeye geliyoruz. Burada bir tane daha bakıcının yaşayacağı artık hani büyük bir çiftlik. Büyük bir çiftlik arazisi. Arazinin kendi de büyük. Bakın şu şeyler falan hep ee, şeyin içerisinde. Şu meyve ağaçlarının tamamı arazinin içerisinde. Böyle. Bu depo. Depo devam. Burası da bizim arazimizin içi. Burası bakıcı evi. Burada daha önce bir bakıcı yaşamış. Yine de gelecek tabii ki. Birileri bakıcı evi. Birileri yine burada yaşayacak. Çünkü burası niye lazım? Burası tamam. Yani bizim çiftliğimizin tam içerisinde geldik. Bakın burada mal sahibi tekrar alan yetersiz geldiği için burada tekrar bir hafriyat yaparak kendisine tekrar bir işletme kurabilecek ruhsat izinlerini almış, yerini açmış. Burada tekrar ee, şey yapacak. Tekrar girecek. Buraya tekrar bir inşaat daha yapılacak durumda. Şimdi şeye geliyoruz. Geldik. Burası normalde üç yüz baş şey için tasarlanmış, besi için tasarlanmış. Mal sahibinin söylediğini söylüyoruz biz de sizlere. Tasarlanmış bir e, hayvanların durduğu yer. Tekrar şimdi geldik şeye. Burası kendi çaplarında e, soğuk hava tankı ya koymuşlar buraya. Son derece sistem sistematik bir durum.
Burası
Değil mi bu? Evet abi. Kaç ton?
saman, kapalı alan, çelik konstrüksiyondan helikopter beton atılmış.
Hayır.
Bunlar buza, küçük buza e, şeyleri, buzağılara, yeni doğanlara burada büyüterek devam ettiriyorlar.
Makine kaç ton? Makine Kaç kilo? Bir buçuk tonluk veya şeylik bile.
Evet. Geldik. Burası damımızın içerisi. Gayet güzel, gayet temiz, bakımlı. Şu an için maşallah. Bakın hayvanlara şöyle gösterelim. Şöyle. Evet. Devam edelim. Şöyle gösterelim. Tekrar döndürelim. Burasını şu kısmı bakın böyle bir sağımhane yapmışlar buraya. Şöyle e, sekizliydi sanırım. Biz evet sekizli bir sağımhane yapmışlar. Ama bu şekilde podok podok ayrık bir yer. Devam edelim. Şöyle gayet güzel kilitli sistemleri bulunan, bu tarafta kilit, bu tarafta tekrar hayvanların bulunduğu kısım. Yer muhteşem. Coğrafyası muhteşem. Çok güzel. Şöyle tekrar gezelim ve videomuzu sonlandıralım. Şöyle sonuna kadar gitmek istiyorum. Hayvanlarımız bunlar, anguslar. Böyle. Böyle tertemiz şeyli sistem, hidrolik zincirli bir sistemle e, hayvan gübresini direkt buradaki fosoptik çukurlarına atıyorlar. Şuraya fosoptik çukurlarımız. Şöyle bu şekilde fosoptik çukurlarımız. Buradan da tekrar aşağıda bizim e, yüz on dönüm, yani yüz sekiz dönümün içerisinde tekrar bahsetmiştik e, dört tapudan oluşuyor diye. Buraya bakın, buradaki tarlaya, hemen şuradaki alt tarafa, şuraya, alt taraftan da şu sarı görünen yere aktarıyorlar. Yani meyilli olan tek yerimiz, arazimizdeki meyilli olan tek yer burası. Aşağıda bir kadastral yolumuz daha var. Hala da komple Gönen'i görmekteyiz. Şöyle şu şekilde göstereyim. Hala da Gönen'i görmekteyiz. Muhteşem bir yer. Hava için, e, yani havadar, hayvan için muhteşem. Görebileceğiniz, gerçekten söylüyorum, bunu gönülden söylüyorum. Yani görebileceğiniz en güzel yerlerden bir tanesi. Zannetmiyorum başka bir tane daha yok zaten burada böyle büyük çiftlik, yani büyük bir e, araziye sahip çiftlik.
Arazinin yüz on dönüm, şöyle düşünün. Aynı bölgedeki arazinin ana asfalta cephe arazilerin dönüm fiyatları otuz beş kırk bin T L. E biz zaten ta ana asfalttan ta buraya kadar geldik. İçeride tekrar bir kadastro yolumuz daha var. Yani arazinin dönüm fiyatını düşünün. Ona göre tekrar karar verin. Ama ben kesinlikle tavsiye ederim. Muhteşem bir yer. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Alt tarafta.